Ben nerelere? Tövbe biz. Ya bir vurmayın. Ulan benim ekibim yok. Ya tövbe. Ya şoko. Kim beni vuruyor? Vuranı bıçaklarım. Ah. Adam öldü ya. Bu nasıl silah? Dörde basıyordum, tüfek geliyordu. Uy. Oğlum tünel var. Taramalı silahmış bu. Baba elimde taramalı silah var. Allah razı olsun abi. Ya bir öldüremedim. Hi. Sen kimsin eğer? Benden 40 kişi var baba. Benden 40 kişi. Benim takımdan 40 kişi var. Kardeşim merhaba. Aha. Beni nasıl vurdun? Selam ana. Adın kim? Dakota. Ben neden dövdü? Mermim nasıl bitti hemen? Öldü. Öldü. Öldüm. Bu havada kalmış zaten, vurabilirim. Ana. Adam öldü. Sandıkta bir şey var mı? Aa, tırmanılıyor. Pasta. Pasta nam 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 nam. Adam da bıçak vardı.
Abi saklanayım. Hı. Ana suya girilmiyormuş. Girilmiyormuş suya. Neden atladım?
Sol taraftaki seni vurdu.
Tamam arkadaşlarım. Hayırdır birader? Ne yapıyorsun? Ana ölmüş bu. Ben biraz daha öldüreyim. <laughs> Kendisini öldürdü. <laughs> Deli ya. Kendisini öldürdü. Ulan kim arkadaşım ateşi? Ne oluyor lan? Ding. Sen mi beni? Ha ateş edemiyor. Ağacın arkasına saklanmıştım. Kim bana ateş etti? Sen mi beni? Ya işte ateş... Ben geliyorum oraya. Geliyorum oraya. Sen beni kaç kere vurdun? Merhabalar.
Yukarı çıktım. Bu nasıl tüfekmiş? İyi, lazım değil bu. Bak. Bak.
Ana anladım. Anladım.
Bak headshot dedi, kafasından vurdu. Bu oyun dışı galiba.
Baba bu en iyisi. Taramalı.
Bak şimdi o oraya çıkacak. Bir dakika, şu daha güzel sanki ya.
Ben bu silahı çok seviyorum.
Nasıl kaçıyorlar gördün mü? Lan bu ne ölmüyor lan bu? Bizden mi bu acaba? Yok.
Zaten bizden olsaydı üstünde isim olacaktı.
Lan birisi bana arkadan ateş etti galiba.
Arkana bak bazen değil mi? Biz okulda kaçıyoruz, arkamıza bakıyoruz, geliyorlar.
Ama bir dakika, bunlar çok güçlü galiba ya. Kuzey.
He zıpla, he zıplayacağım.
Bir dakika.
Baba amacı anladım. Amaç zıplamak.
Bekle bakayım dur.
Evet.
Oo, bomba attı.
Ana.
Ne çıkamıyorum ben buradan?
Çıkma. Ne olacak çıkma.
Bazıları oyun dışı herhalde. As.
Baba ben oyun dışındakileri buldum bu ara.
Bak birisini ben vurdum, bir de o beni vurdu. Oo. Kebap yaptım adamı. Ketçap yapıyorum. Ketçap. Ketçap yaptım adamı Kuzey.
Hey şap. Baba bir yerlere bastın.
Bak 4 tane adamı öldürdüm.
Baba başka oyuna git. Biraz zor, baba.
Bak 4 tane adam vurdum.